Ah, şayet bu maddi işlerle şayet yakınlarım varsa, şimdi hayal ediyorum ya fantazimde, lütfen onlar ilgilensinler. Ya bir şekilde doğru şu, ben para işlerinden pek anlamıyorum, o doğru. Bana belirli bir gelir bağlanırsa aylık bana yeter. Zaten çoluğum <laughs> yok, çocuğum yok. O kadar yani, başka ne isteyeyim, o kadar. Öyle. Ablam filan var, o da herhalde daha çok kafası çalışıyor bu şeylere. Yok yani, bir onu gerçek şey yapmak lazım. Gerçekçi olmak lazım. Para işlerinden pek hiç anlamıyorum. Başka şeyler bilmiyorum neden anlıyorum da. Orada ama Fatma Hanım'a hak vererek değil. Para ben zaten fazla artık bana ne öngörülürse aylık bir gelir. Belki bir de ev, o kadar ya. Başka ben ne yapayım o kadar. Bilmiyorum zaten ne yapacağımı. Hani benim hayal gücüm bir arabaya bile yetmiyor yani. Öyle bir istek hiç olmadı. Ne demek istediğimi anladım. Ben bunlarla artık hiç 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 Allah'ım uğraşamayacağım. Yani uğraşmak da istemiyorum. Şu kalan 3-5 senemi bunlarla <laughs> geçirmek hiç düşünmüyorum. Çünkü hiç hoşlanmadığım şeyler. Ne o mahkeme suratlar ne başka şeyler. Yani o kadar öyle bir şey var. Hani herkes diyor ya, hayal kuruyorsun falan filan. Hayal şimdi bu gerçekse bir ablamın, o da yakınlarımın oldu. Doğru yani, onu şimdi gerçekçi olarak söylemeliyim. Para işlerinden hiç anlamıyorum. Hemen hemen hiç anlamıyorum. İşte hiç öğrenmedim. Çünkü öğrenmeye de artık niyetim yok. Çoluğum yok, çocuğum yok şimdi. Hani öyle o kadar lüksü, israfa şey yapan bir kişi de değilim. Maddi, işte aylık bir şey verilirse bir gelir, gelir. <laughs> İşte o kadar yani. Bir de belki bir ev, hani para varsa o kadar. Ne yapayım? Fazla para zaten bilmiyorum ne yapacağımı. Bilmek de istemiyorum. Orada hak veriyorum. Kime hak? Fatma Öztürk'e değil. Para mevhumum pek gelişmiş değil yani. Hani para tutmak böyle biriktirmek beni pek açan şeyler değil. Şimdi diyor ki paranı sıkı tut. Ya bu yaştan sonra para <laughs> sıkı tutsam ne olur? Tutmasam daha iyi, biraz harcarım yani. Ne demek istediğim anlaşıldı herhalde. Yakın hani sadece ablam fantezi falan değilse. O şey bir yerde bak, gerçekçi olarak hak veriyorum. Kime? Ablam Fatma Öztürk. Ha, zaten çoluğum yok, çocuğum hiçbir şey yok. Ha, para mevhumu yok yani bende, o doğru. Çünkü hiç paramda hiçbir zaman da param olmadı. Neyse artık ne demek istediğim anlaşıldı herhalde. Ne diyorlar? Gül yabanı da beni de fazla yormayın artık. Bak şu elvan hala başımdan alınmadı. Her bir aletlerime girmiş. Dediğim gibi bir bilmem nereme girmemiş bu kadın.
Bu böyle olunca ne hippilere ne başka bir kişilere cevap vermek bende fuzuli, çünkü her şeyi bozuyor yani. Hayatım yazboz tahtası. Ha, bu kadar başından alınmışsa kimse bana lütfen böyle şeylerde, boşuna sinirleniyorum. İnişli çıkışlı falan filan. Uzak durun benden ya hepimiz. Şu kadınları alın başımdan. Para işlerinde böyle düşünüyorum. Hak veriyorum. Para mefhumum yok. Ama başka olaylarda hani öyle bilmiyorum. Bir <laughs> delilik var da akıl hastaneli deliliği yok.